Milliyetçi Hareket Partimizin çok kıymetli Alanya Kadın Kollarımızın Başkan Yardımcısı Meryem Kanak Utlu hanımefendinin, ablamızın yeğeni, diş doktoru Selen Utlu hanımefendinin yakalanmış olduğu akut lösemi hastalığıyla alakalı kök hücre bağışında bulunmak üzere yönetim kurulu üyelerimiz ve dava arkadaşlarımızla birlikte Alanya Atatürk Anıtı önünde Kızılay Kan Alma Merkezi'ndeyiz. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Dün ve bugün Alanya şehir merkezinde Türk Kızılay'ımız tarafından uygun kök hücrenin bulunması amacıyla burada birkaç küçük tüpe kan almak suretiyle uygun kan ve uygun kök hücrenin bulunması amacıyla kan taraması yapılmakta. Ben Alanya'da bulunan bütün duyarlı vatandaşlarımızı otuz dokuz yaşında, beş yaşında bir evlada sahip bir anneyi kurtarmak üzere buradaki bu kampanyaya destek vermeye davet ediyorum. Cenab-ı Rabbim'den Selen Utlu hanımefendiye acil şifalar diliyorum. Türkiye genelinde yapılan taramalarda maalesef uygun kök hücre henüz bulunamadı. Şu anda dünya çapında arama çalışması devam ediyor. Ki bu hastamız da maalesef çok hızlı ilerleyen bir hastalık olması münasebetiyle şu anda yoğun bakımda. Acilen inşallah en kısa zamanda, en kısa sürede uygun kök hücre bulunur, tedavisi başlar diyorum. Bu kampanyaya destek veren herkese, başta Türk Kızılay'ı olmak üzere teşekkür ediyorum. Bütün vatandaşlarımıza bir kez daha bir çağrıda bulunuyorum. Gelin inşallah bir canın, bir annenin kurtulmasına hep beraber vesile olalım.
Yeğenimiz e, diş hekimi Selen Utlu, akut lösemi. Tüm Türkiye'de tarama yapıldı. Maalesef taramalar neticesinde eşleşecek bir e, kök hücreye rastlanamadı. Yurdun çeşitli e, şehirlerinde e, kampanyalar düzenledik. Oralardan da herhangi bir netice çıkmadı. Şimdi Alanyalılardan bir destek bekliyoruz. Selen'imizin beş yaşında bir oğlu var.
Ee, kendisi gencecik bir anne. Küçük yaşta babasını kaybetti. Kendisi babasız büyüdü. Evladının annesiz büyümesini istemiyor. En çok korkusu o. Ee, lütfen yardımcı olursanız çok çok sevineceğiz. Tüm Alanyalılardan destek bekliyoruz. Bir de e, bu kök hücre bağışı denildiği zaman herkesin aklına herhangi bir e, şey gibi geliyor, organ bağışı gibi geliyor. Sadece kan yoluyla oluyor. Eşleştiği zaman da gene kan yoluyla oluyor. Sadece üç tüp kan vererek yardımcı olunuyor. Lütfen çok rica ediyoruz. Destek bekliyoruz. Pardon, kusura bakmayın, özür dilerim. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ben ben telefon.
Tamam, bas.